Reisler herkese merhaba. Yine beraberiz, yine sizlerleyim. Bugün efsane bir video için yola çıktım. Şu anda bulunduğum yer Assassin's Creed Ezio'nun mekanı Galata Kulesi. Şimdi reisler sıra girip hani Assassin bile olsan, parkurcu bile olsan, parkur bile yapsan sıraya girip para verip yukarı çıkacağım. Yukarıdan 360'la çok güzel bir selfie almak istiyorum. Kostüm çantam içinde. Hazırlandım. Bu sıcakta bu kostümü giyeceğim. Sırf bu selfie için. Hani hep derler yorumlarda ya, bir selfie için değer mi? Bunun için cidden değer yani. Bugün böyle plan kurdum. Güncel fiyatı şu anda bilmiyorum. Umarım uygundur. Turistlere yönelik olduğu için burası. Umarım biz de düşmüşlerdir. Herhalde en fazla 200 lira diye düşünüyorum. 200 liraya vermeye razıyım. Buraya yıllar önce bir kız arkadaşım vardı. Ondan yapmıştım. Ama o zaman da güzel görüntü almamıştım. Ve 360 kameram yoktu. Şimdi Galata Kulesi'ni komple göstereceğim şekilde çekim yapacağım. Buraya görüyorsunuz. Şu anda sıra var böyle. Ama geçer. Sıkıntı yok. Sabırsızım. 6 yıl sonra yine buradayım. Yine yukarı çıkacağım. Hadi bakalım. Reisler şu anda biletimizi aldık. Bilet orada 650 liraymış. Nasıl bir zam gelmişse burada. En son ben bindiğimde 50 liraydı. Ben de o yüzden 60 liraya müze kartı aldım. Müze kartı hemen rahatça çıkıyormuş kimlikle. Şimdi çıkacağız. Ufaktan bir kuyruk var ama geçer. Şimdi geldik sıraya. Fazla bir sıra yok. Bir önce çıkmayı istiyorum. Ardından orada kostümü giyeceğim. Başlayacağız. Reis kolay gelsin. Kartımız elimizde. Hadi bakalım reisler. Bekliyoruz. Reisler şu anda bindik. Yukarı doğru çıkıyoruz.
And within the first month,
Bayağı değişmiş burası. Heyecanlıyım.
I'll be in control any.
Yukarı çıktığımı kostüm giyeceğim. Bakın.
So I want to do these tests every 3 months, the blood test and everything.
Yani tam Assassin's Creed Revelations. Etraf böyle yapmışlar. Gayet güzel bir ambiyansı var. Şu şekilde görün etrafı.
Wait, number 6 floor star.
Reisler şu anda geldik. Yukarı çıkıyoruz. Burada tabii ki yine uyarı var. Katları gösteriyor. Burası epey bir değişmiş. Bakın şöyle reisler. Mekan burası. Şimdi yukarı çıkalım. Bu video tip böyle vlog tarzında. Asıl amacım yukarıda o 360 selfie almak. Burası genelde tabii ki yabancıların akın ettiği yer. Onlar burayı görmeyi çok seviyor. <laughs> Hello. Bakın reisler, Assassin's Creed Revelations eski İstanbul görüntüsüyle.
Gerçi şu anda bu eski değil, bu modern İstanbul. Hepsini yerleştirmişler. İlkin buradan bir bakalım manzaraya. Güzel İstanbul'u. Bak mesela burası yoktu. Daha öncesinde buraya böyle geçiş yapmışlar. Ama tabii ki burası kilitlidir. Kilitlenmiştir. Yoksa şuraya oturup oradan bir 360 selfie almak isterdim. Etraf çok güzel. Yani mimariyi gayet güzel süslemişler. Bakın reisler. Şurada hatırlarsınız şu çatıyı. Orada parkur yapmıştım. Bir reklam çekim vardı. Çatılarında tam şu kısımda atlamıştım her türlü. Arkasında güzel pire atmalık yer vardı. Şu kısım görüyor musunuz bilmiyorum da. Sağlam bir mekandı. Yani İstanbul'da parkur yaptığım en güzel mekan hatta diyebilirim. Çok güzel yerdi. Şurada dengede yürümüştüm. Bu mekanı seviyorum. Burada bir sıra var şimdi yavaştan. Yukarı çıkıp orada kostümü giyeceğim. Ardından çıkıp selfie'mi alacağım. Güzelce ne? Buradan Assassin's Creed kostümüyle beraber güzel anımı kaydedeceğim. Şimdi çıkıyoruz. Şu andaki yani yeni yapılmış haliyle, restorasyonlu haliyle ilk defa geldim. Oldukça güzel duruyor. Hoşuma gitti. Yani zaten Galata Kule'de bu yakışırdı. Buranın böyle süslenmesi lazımdı. Eski haline göre cidden fark var. Ve şimdi geldik reisler, terastayız. Burası da apayrı değişmiş. Bu kadar böyle düşünmezdim. Bayağı değişmiş. Bir defa şu yanlarda duvar vardı. Eski dokusu vardı. O eski dokuyu bozmuşlar birazcık. Yani şu anda dümdüz balkon burası. Hatta şu dışında, hatta reisler şu dışında, şunu koyayım şu anlık buraya, size anlatayım. Hatta reisler şu dışında taşların tutma yeri de vardı. Burayı komple değiştirmişler. Ha, taşın olduğu yer duruyor. Oradan bir alırız selfie'mizi 360'la. Güzel şey ortaya çıkar. Bakın reisler, İstanbul görün. Burası İstanbul'un, yani bu beton ormanın bence en güzel mekanı. Yani burada bulunmak çok ayrı hissettiriyor. Hele ki Assassin's Creed ruhuna bağlanmış biri olarak burada bulunmak çok ayrı hissettiriyor. İnsanlar bu manzarayı görmek için buraya geliyor ve İstanbul'a aşık oluyorlar. Bakın reisler. Şurada yelkenler var. Aynı <laughs> eski İstanbul'a benziyor. Buradan baktığınız çoğu yeri görüyorsunuz. Çamlıca Kulesi, köprüler.
İstanbul'un beton orman kısmı, gökdelenler, boğaz hepsi burada. Gayet sağlam, güvenli burası. Şöyle bir etrafa bakalım. Nasıl? Alan bayağı darmış, pardon bir saniye. Şöyle geçelim. Reisler alan bayağı darmış. Öndekinde daha genişti aslında. Değiştirmişler epey bir. Yani tabii ki buraya en erken vakitte gelmen lazım ki anca öyle rahat hareket et. Diğer türlü zorlanırsınız. İstanbul'a gelen birisi müze kartı alsın. Yani burayı kesin görsün. Benim yaptığım videolarla beraber rooftop'a merak olan birisi gelsin, burada bulunsun. Bu anın tadını çıkarsınlar. Gayet güzel. Yani şuradan bakmak, gözlerimle şu manzara şahit olmak çok farklı hissettiriyor. Biliyorsunuz yani ben yaptığım şeyler size hep böyle rooftop'un manzarayı, parkur ruhunu sevdirmeye çalışmıştım. Reisler, önceden burada güvenlik yoktu. Şimdi bir genç kardeşimiz güvenlik burada geziniyor. Herhalde etrafı kolaçan ediyor. Onun olmadığı kısımda ben selfie'mi alacağım, gideceğim. Zaten o olsa görse bile sorun değil. Her türlü yani işimi halledeceğim ben o yüzden. Şimdi kostümü giymeye hazırlanacağım. Tam şu kısımda taşın olduğu yerde oradan selfie'mi alacağım. Ama o güvenliği kollamam gerekiyor. Tam nerede? Bakın şurada şimdi geziniyor. Bakın burada şimdi geziniyor. İnsanlara yaslanmasından diye uyarıyor. Haydi bakalım başlıyoruz. Reisler şu anda hazırlandım. Şimdi buradan güzelce 360 selfie'mi alacağım. Yani tüm şehrin böyle, tüm Galata'nın görünmesini istiyorum. Yani şehir komple belli olsun. İstanbul'un bu modern yapısıyla Assassin's Creed Revelations Ezio bir arada. Bu konsepti ne zamanlar yapmayı düşünmüştüm. Ama o zamanlar 360 kameram yoktu. Ben 360 kamera alalı daha bir yıl bile olmadı. Hava güzel. Bugün böyle bir plan kurdum. Bu planı haftanın başından beri beklemiştim. Şimdi 360 kamera alacağım ve tabii ki güvenlik bulunmadığı kısımda alacağım selfie'mi. Bitireceğim burayı. Hadi bakalım, heyecanlı bir reisler. Bakın güvenlik hala burada. Ufak bir boşluğum var. Onu olmadığı anda yapacağım. Görüyorsunuz.
Reisler, az önce bir selfie aldım ama güvenlik burada çok dikkatli izliyor ve etraf çok fazla cam olduğu için görme ihtimali yüksek. Ben hemen şu duvarın arkasından hızlıca aldım. Bakın görüyorsunuz, suyunu bile hıp hızlı içti. Etrafı geziyor şu anda. Bir yani sıkıntılı hareket yapmasın, demirlere yaslanmasın diye. Burada tabii ki kendince güvenliği koruyor. Şu anki hali reisler, istediğim görüntü almam çok zor. Ben yine bir tane güzelce kaydettim. Çok beğenmesem de yine bir anım oldu. Bu aşağı gider mi gitmez mi bilmiyorum. Sanırım hep burada çünkü çok fazla insan var burada. Burası balkon gibi. Hep burada bekliyor. Bakın yani buraya etrafı resmen tavaf ediyor. İnsanları uyarıyor demire yaslanmasın diye. Ben de tam gittiği anda şurada ufak bir reels için bir selfie aldım. Gayet güzel oldu ama daha iyisini almak istiyorum. Bakalım reisler giderse veya bir boş bulursam yine almak istiyorum. Şimdi vatandaşla bir selfie. Biraz şaşırsınlar. Ezio. Reisler biraz korktular. Reisler, az önce bir şey fark ettim. Tam benim şu taşta selfie aldım, ben çıktığım yerde üstte bir kamera varmış. Burası bu kadar detaylı inceleniyor. Daha önceden böyle bir durum yoktu. Hem kamera var hem güvenlik boş durmuyor hem de görünme riski çok yüksek. Zaten burası dar bir alan böyle.
Reisler elimden geldiğince güzel görüntü almaya çalıştım. Ama dediğim gibi üstte kamera var. Yani her kısımda bir kamera koymuşlar. Artı buradaki güvenlik reis full geziyor ve camlar çok fazla sayıda, görünme ihtimali çok yüksek. Ben arkaya döndüğü esnada tam onda çıktım yukarı. Şimdi videoyu bitiriyorum. Aşağı ineceğim. Size aşağı inerken de göstereyim. Bakın. Geldim gele buraya yarım saat oldu. Güvenlik hala durmuyor, geziyor. Çünkü onun da görevi bu. Etrafa bakması lazım. Aşağı sarkan veya başka bir şey yapan biri varsa onları uyarmak. O yüzden burası <laughs> çok çok şu an korunaklı olmuş. Yani illegalliğe pek <laughs> izin yok. Tehlikeli hareketlere bunlar bayağı kısıtlamışlar. Ama onlar da haklı tabii ki. Buradan çok fazla intihar eden oldu gençler. Ben bunun zaten videosunu yapmıştım. Aşağı atlayanlar çok oldu. Aramızda keşfedilmeyen fedailer varmış meğersem. Aşağı atlayan oldu. Neyse reisler, ben alacağım görüntüyü alabilmeye çalıştım güzel şekilde. Son kez size şöyle göstereyim etrafı. Gelmek isteyen varsa tabii buyur gelsin buraya. Reisler çekimi hallettim. Artık aşağı iniyorum. Umarım anlaşılmayız aşağı inerken. Çünkü çok fazla kamera vardı. Ben kamerayı son anda fark ettim. Tam da çıktığım yerin tepemdeymiş. Ama tabii kamerayı almak isteyen biri yoktu diye düşünüyorum. Yıllar sonra geldim. Restore edilmiş haliyle güzel bir video aldım. Bu video bayağıdır aklımdaydı. Umarım seversiniz. Seveceğinizi umuyorum. Yani çünkü hepiniz... Oo, çok feci de kayıyor. Yok sorun yok galiba. Yerler feci de kayıyor bir yandan. Reisler, inişler merdivenliymiş. Bakın inerken de görüyorum şöyle manzarayı. Yine her türlü manzara var. Artı burada baya böyle eser koymuşlar. Gelenler burayı ziyaret etsin diye. Oldukça güzel. Burası 5. kat. Geri katlara inerken hep böyle merdivenli. Çıkışta millet yorulmasın diye asansörle yapmışlar. Yukarı beşerli beşerli alıyor. Burada da İstanbul belgesi var burada. Tarih anlatıyor. Oldukça güzel. Ha, iniş buradanmış. İşte bu ya. Assassin's Creed Revelations. Reisler bu kısım oldukça darmış. Oo. <laughs> Uzun boylu biri varsa buraya hiç gelmesi önerilmez. <laughs> Buradan geçmesi çok sıkıntı.
Reisler burada da eğlenmek için böyle güzel bir oyun yeri yapmışlar. Simülasyon. Oldukça güzel. Reis beğendi mi? Nasıl?
Güzel ya. Geldik, daha merdiven var, merdiven.
Reisler şimdi turist kardeşimiz aşağı atlayacak. Reisler şimdi oyun başlıyor. Atladı. Oldukça keyifli. Oldukça iyi yapmışlar. Şimdi Anadolu yakasına vardı. <laughs> Geçti karşıya. Burada Kız Kulesi. Üsküdar'a vardı. Şimdi inmeye az kaldı, iniyor. Güvenli yere indi. Sağ salim şekilde inmeyi başardı. <laughs> Gayet güzel yapmışlar reisler. Çok rahatça indi. Avrupa'dan Asya'ya vardı resmen. Oldukça güzel. Ve reisler artık inişteyiz. İlk kata geldik. Çok iyi resmen Galata Kulesi'ni harbi yaşatmışlar. Müthiş keyif aldım. Sadece şu koridor bayağı bir dar yani. Klostrofobisi olan varsa burada tırsabilir. Bakın reisler, burada da yine görüntü var. İstanbul. Konstantinopolis'i göstermişler. Reisler artık ziyaret bitti. Güzel keyif aldım. İstanbul içinde veya İstanbul dışında tabii ki gelmek isteyen varsa, Assassin's Creed ruhunu, oyununu seven varsa kesin gelsin buraya, ziyaret etsin. Müze kartıyla beraber 60 lira. Sadece sıkıntı tarafları şu: çok fazla sıra oluyor geç kalınca. Çünkü turistlerin akın ettiği yer. Çok fazla sıra var. Burada sıra var. Girerken ayrı sıra var. Asansöre binerken ayrı sıra var. O yüzden en erken vakitte, ilk açılı vakitte gelmeniz gerekiyor. Ve geç saat kalınca böyle öğlen vakitlerinde yukarısı çok doluyor. Görüntü alamazsınız belki. Ben erken geldim. Erken gelmeye rağmen yine zordu. Neyse yine keyif aldım. Reisler kendinize bakın. Umarım videoyu beğenirsiniz, seversiniz. Hadi bakalım.